Bir gece vakti gezmekten yorulduğumuzda, sen o beyaz kanadınla gel sımsıkı sarıl bana. Şefkatin ve merhametinle uyuyalım yan yana, ben simsiyah ruhumla makber olayım sana. Artık sen uyuduysan aşık olurum bu sedaya. Kalbin tık tık atıyor sanki her atışı bambaşka. Bilmem acaba ne görüyorsun tatlı rüyanda, ben hep düşlerim seni her an ve her dakika. Hani senin o göz kamaştıran kirpiklerin var ya, bakınca dalıyorum en derin en kuytu deryaya. Boğuluyorum bu sevda ve bu hayalin uğruna. Uyan güzelim, rüya vaktidir, ortak ol bu rüyaya.